Köpeklerimizin tepidiği yemesi bakımı, bunların yemesi
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
bakımı,
Şimdi size
sizlerle.
her şey çok kolay.
BİM'den aldığım Dijitsu marka 55 inç televizyonun uydu kanallarının nasıl ayarlanacağını anlatmaya çalışacağım.
Kadın olmazsa ev tek bir şey olmaz yani. Bu şekilde hani ben gidiyorum geliyorum evdeki işimi, bağımı, bahçemi görüyorum. 1200 arıyorum ama işimi kendim görüyorum. O şekilde. Zor yani, kadının destekmezse işini hiçbir insan hiçbir yere gelmez.
Ben bunu dün akşamdan beri yapmaya çalışıyorum.
Aynen.
YouTube'dan benzeri videolar izledim ama hiçbiri faydalı olmadı. Dijitsu 55 inç televizyon diye yazıp gerçekten de Dijitsu 55 inç televizyon ayarları gördüm ama programı benimkinden farklı olduğu için içinde yüklü olan program bunu yine benim için çözüm olmadı.
Aynen. Yani. Evet. Destek olmazsa tek kişiye de sadece ondan sonra bir bakıyor geliyor. Ben oluyorum, o çiftlik kardeş pişiyor, bir şey yok. Köye inmesi gerek.
Benim televizyonumda yüklü olan program diğerlerinden farklıymış anlaşılan.
Mesela 2-3 tane geliyor. Hani bir köye inmesi lazım adamın mesela.
Şimdi kanalları gördüğünüz gibi yüklemeyi başardım. Şu an birçok TV kanalı
O şarkı çok güzel. Baba. Baba, o şarkılı şeyi açar mısın?
mevcut.
Şarkılı kazan.
Şimdi tekrar hepsini sileceğim. Nasıl sileceğim?
Baba.
Setting düğmesine bastım. Şuradaki setting düğmesine bastım. Sağa geliyorum. Common'dan iniyorum. System Recovery, yani yeniden yükle. Bunu okeyliyorum. 4 tane 0 şifresini girdikten sonra şimdi
O kesin 200 milyon.
bütün kanalları silecek. Hatta sadece kanalları değil, daha önceden indirmiş olduğum bütün uygulamaları sıfırlamış olacak.
YouTube'u da mı?
Göstereyim şimdi.
YouTube'u da mı silecek?
Tabii YouTube'u da silecek. Diğer uygulamaları da silecek. Şimdi bunun için televizyon yeniden açılıyor.
Ama uygulama yükleme.
Biraz bekleyeceğiz. Bütün kanalların silinmiş olduğunu, yüklemiş olduğumuz uygulamaların gittiğini göreceğiz. Şimdi bunu ben bilerek sildim size göstermek için ama bir şekilde silinme durumu olabilir ya da bazı uygulamalar çalışmıyor. Bunun için silip yeniden yüklemeniz, bu uygulama yani System Recovery yapmanız faydalı olabilir. System Recovery yaptığınızda bütün kanallar, indirdiğiniz uygulamalar ortadan kalkmış olacak. Şimdi televizyon açıldığında ilk olarak kanalların yüklenmesini, daha sonra da uygulamaların nasıl indirileceğini göstereceğim. Şimdi kurulumu başlatıyorum.
Sırayla yana doğru gidiyoruz. Evet, İstanbul 03 vesaire. Aygıtımız ayarlı, yani internete bağlı. Burada şunu söylüyor: eğer iPhone telefonunuz varsa şu kare kodu okutup indirdiğiniz programla telefonunuzu Dijitsu'nun, bu televizyonun kumandası olarak kullanma imkanınız olacak.
Ama Samsung.
Şimdi TV'yi seçiyorum. TV.
Hatta arkadaşlar
Gördüğünüz gibi bütün uygulamalar silinmiş durumda. Televizyon yayınlarının hiçbiri yok.
YouTube bile silindi arkadaşlar. YouTube'umuz oldu.
Programı şimdi taramak ister misiniz? Tamam, taramak istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Uyduyu seçiyorum. Uydu taraması yapacağım çünkü. Burada A seçmek gerekiyor. A seçtikten sonra kanal türü, ben her şeyi seçiyorum. Siz bunu istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Şimdi LNB'yi biz ekleyeceğiz. LNB'miz ne olacak? Öncelikle TürkSat'ı seçmemiz gerekiyor. TürkSat 42E'yi seçtikten sonra yan tarafa geçiyoruz. Buradaki bilgiler bu şekilde olması doğru.
Arkadaşlar hatta kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
13 ve 18V. Şu bilgiler doğru. Buraya disk şeye, bu işte yere LNB1'i seçmemiz lazım. LNB1'i seçtikten sonra LNB1'i ayarlayacağız tabi. LNB1'i nereden ayarlıyoruz? Ya bunlar da benim anladığım, şimdiye kadar yaptığım uygulamalardan her şeyi çok iyi biliyorum demiyorum ama ben bu şekilde bu işi çözdüm. Siz de herhalde bu şekilde çözersiniz. Buraya 12380'i giriyoruz. H olarak kalıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlışsa değiştiririz. 27.500'ü de buraya giriyorum. Sonra tamam diyorum. Şimdi bunu seçiyoruz da ayrıca.
Arkadaşlar
Burada tik işaretini görmemiz lazım. Tik işaretini gördük.
bugün sizi arkadaşlar
Şu an Seviye ve kalitenin 0 olduğunu görüyoruz. Bunun nedenini,
Arkadaşlar ben bugün bir tane daha video çekeceğim. Videomda şu Among Us resmi yapacağım. O kanala da abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Benim kanalımın adı
kanala reklam aldık bu şekilde.
Resim Evi arkadaşlar kanalımın adı.
Bir de eğer bunun V olma ihtimaline karşılık basılı tuttuğumuz zaman bu düzenle seçeneği geliyor. Düzenleden bunu V'ye çevirdim. Tekrar tamam dedim. Bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 12.380 ve 27.500 olması gerekiyormuş. Bu şekilde seviye ve kalitenin de %100'e yakın bir şekilde olduğunu gördük. Geriye alıyorum ve geçerli LNB'yi otomatik ayarlamaya başlatıyorum. Bunu çok uzun çalışmalar <laughs> sonucunda bu seviyeye gelebildim. Şimdi 5 tane buldu.
Hastamızın da güvendiği bir markayı kullanıyordur diye düşünülüyor.
Neden 5 tane buldu? Bunu ben az önceki taramalarımda
Böyle bir şey var.
Biliyor musun?
da yaşadım.
Bana öyle oluyor.
5 tane bulmasının sebebi şu.
Benim 10 hastamdan 9'u markayı sorgulamıyor.
Hemen göstereyim.
Ben işte zaten iyi hekimdir, pahalı hekimdir.
Tekrar menüden
Ben gösteriyorum.
kanal taramaya, uyduya geliyorum.
Evet, o güveni oluşturduktan sonra sorgulamasa da hekimlerimiz evet
Burada tara seçeneğinde
Yanlış yapıyor hasta. Hasta yanlış yapıyor.
Evet.
Hekim göstermeyi unutabilir ya da istemeyince vermez. Standartize etmeyebilir.
aslında A seçmemiz gerekiyor.
Çok yoğundur, başı kalabalık.
Burada A'da seçili.
İste.
Neden böyle oldu?
İste. Ne yapıyorsun bana diyebilir. Sen bunu iste.
Tekrar bir bakalım.
Bunu istemek en doğal hakkın, yasal hakkın.
Şöyle bakalım. Bir dakika. Neden böyle 5 oldu anlamış değilim.
Ben de arkadaşlar bu
Ama en azından şimdi gidiyor. Demin algılamamış olabilir. Şimdi gidiyor. Gördüğünüz gibi sayı daha fazla bir şekilde artıyor.
8, 10, 10, 11.
Valla bana çok karışık geliyor uydu tarama ama nihayetinde çözüme ulaştırdım. Bunu siz de yapabilirsiniz. Videoyu daha uzun tutmamak adına burada kesip size göstermek istiyorum bulunan kanalları.
Beri bu işi yapıyorlar.
Gördüğünüz gibi
Biz de üçüncü kuşak.
kanalların çoğu burada mevcut. Kaç tane kanal bulduğumuza bakalım.
Adını geldikleri yer olan Kosova'dan almış.
Gördüğünüz gibi birçok kanal mevcut.
1963 yılında Kosova'dan Türkiye'ye göç ediyorlar.
Tarama yapmaya devam etseydik daha fazla kanalı görebilecektik.
Ondan sonra Beyoğlu'nda dükkanı açıyorlar.
Size bir de diğer özelliklerini, örneğin YouTube'u nasıl buraya indireceğimizi göstermek istiyorum.
Hep aile dükkanı. Amcam bize ilk temel
En skor geliyoruz şimdi.
Televizyonda zaten yüklü bulunan uygulamalar var.
Artı işaret.
Bunlardan Bir kısmı gördüğünüz gibi Google Play Store, işte ne bileyim televizyonun telefonu kumanda olarak kullanmakta kullanabileceğimiz program olan Share Server gibi tarayıcı programı var vesaire.
YouTube'u yükleyelim baba.
Bir de şunu tutar mısın? Şimdi geriye gitmek için maalesef kumandamın geri tuşunu bu şekilde arkadaşlar, çocuklar kumandanın tuşunu bozduğu için maalesef bu şekilde uygulama.
Ben bozdum.
Şimdi App Store'a giriyorum. App Store'da da uygulamalar arayabilirim. Mevcut uygulamaları buradan görebilirim. Burada işte görüyorsunuz az önceki uygulamalar var. Güncellemeleri denetlediğimde yeni bir güncelleme bulmuyor. Herhalde televizyonun yeni bir güncellemesi yok ya da daha özellikli bir televizyon almam gerekiyordu.
YouTube isteriz.
Neyse, şöyle geriye gidelim. Dur, dur. Geri bir türlü gidemiyorum. Tuşum işte gördüğünüz gibi basmıyor. Bir bunun kumandasının yenisini...
Ben yapayım.
Dur, dur, dur. Sen yapma. Hayır, sen yapma.
Arkadaşlar ben yapmayı çok iyi biliyorum.
<laughs> Şunu ya. Ne oldu? Nereye gitti? Bak ya, neye bastın? Şimdi tekrar şu menü tuşuna bastığımız zaman zaten buraya geliyoruz. Pardon, ev tuşuna, home tuşuna bastığımız zaman tekrar buraya geldik. Şuradan artıdan Google Play Store'a girip yeni uygulamaları buradan Google Play Store'dan indirebiliriz. Google Play Store'a giriş yapıyorum. Giriş için de tabii her şeyi sıfırladığımız için bilgilerimi tekrar girmem gerekiyor. Bu benim için çok zor olacak. Videoyu daha uzun tutmamak adına. Oğlum nereyi tutuyorsun Allah aşkına ya? Televizyon nere? Sen nereyi tutuyorsun yavrucuğum ya? Ha, pardon, televizyon tutuyormuşum, pardon. <laughs> Televizyon. Şimdi daha fazla sizi bekletmemek adına hemen televizyona geçiyorum. Televizyonda gördüğünüz gibi kanallarımız mevcut.
Belgeseli bölümüyle bu akşam 21'de A Haber'de.
Herkese herkese iyi günler diliyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olup
Türk Telekom Prime'lıysan hayatın her anında bambaşka biri olabilirsin.
Bildirimleri açmayı
bildirimleri açıp bir
Mesela dilediğin yerde
ve
de ne yapmayı Mehmetciğim, bir de ne yapmayı, bildirimleri açacaklar,
şirketin en başarılı yöneticisi sensin.
like
kanalları
Mutfakta sana özel tariflerle
atmayı.
ne yapmayı, like
harika
Like atmayı.
atmayı, bir
Bu videoya 10.000 like.
de yorum da yapabilirler, değil mi?
Evet, yorum da. Arkadaşlar.
Herkese iyi.